Herkese selamlar. YouTube Üniversitesi'nin kanalımızın değerli takipçileri, sevgili gençler, değerli öğrencilerimiz, tekrar birlikteyiz. En son idare hukuku dersimizde söylediğimiz gibi, söz verdiğimiz gibi vize çalışma soruları videosuyla birlikteyiz. Bugün yine yetmiş beş soruyla, yani ellisi test, yirmi beşi klasik olmak üzere yetmiş beş soruyla bir vize çalışma soruları videosu hazırladım sizler için. Geçen hafta Türk Anayasa Hukuku'nun vize çalışma sorularını atmıştım. Oldukça yoğun bir ilgi oldu. Hem söz verdiğim için hem de bu yoğun ilginin karşılığı olarak idare hukukuyla ilgili de benzer bir çalışma yaptık. Umarım faydalı olur.